Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynuyoruz. Ama bugün yan hesabımdayım. Evet. Bugün yan hesabımla Brawl Stars oynayacağız. <laughs> Düşük kupa olduğu için kolay olacak işimiz. <laughs> Hadi bakalım.
No, I'm in charge.
Abi ne ara ulti doldurdu bu topu. Aa, gol atmışız.
You wanna brawl? Yeah, that'll teach you.
Abi ben sabah sabah olduğu için konuşamıyorum pek. Özür dilerim. Çünkü şu an sabah 9'u. Abi adam benim kafama bildiğiniz ulti attı. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Not funny.
Aa, intikam alacaktım, duvarların içinden gitti.
Not funny.
Bu. Uf. <laughs> Ultisini boşa attı gerizekalı.
No, I'm in charge.
İnternet.
Time for trouble. Don't mess with me. Not funny.
Hayır. Hayır. Beni bir salın.
Time for trouble.
Burada trick shot atamıyorum. <laughs> Ya rezil olduk ya. At ya. Yemin ediyorum rezil olduk ya. Arkadaşlar pardon, kötü trick shot denemem için özür dilerim.
I'm in charge.
Evet, gelelim maça. Money Capital.
You wanna brawl?
O oha ama oha.
No, I'm in charge.
Güzel. Şimdi havalı gol atacağım. Al Taret. Sakin ya. Taret içimden geçti.
Yo, I'm in charge.
Evet. <laughs> Evet gidiyorum. Evet. Hala gidiyorum. Hala gidiyorum. Puh, yapamadım. <laughs> 9 düşman yok et görevimiz de tamamlanmış. Ay, telefon düştü. Bir takımda maç yok. Arkada bir takımda maç yap görevi var. Benim arkadaşım yok. Aga be. <laughs> Tabii yan hesabım olduğu için arkadaşım yok. Normalde ana hesapta dolu. <laughs> Çok komik. Biraz oyuna odaklanmam lazım. Sürekli konuşuyorum. İşte bu. Güzel. Alkış. Bravo. Muhteşem gol. Tebrik ediyoruz arkadaşımızı. Güzel. Arkadaşlar hazır videodayken bir şey söyleyeyim. Artık hafta içleri video atamayacağım. Çok video atamayacağım. Zaten çok video attığım söylenemez. Etüte gideceğim artık. Okul değil de etüt yani. Etüt eğitim yani. Dershane gibi. İşte dershane gibi siz anladınız. Artık etüte gideceğim. Artık çok video atamayacağım. O yüzden hafta içleri değil de hafta sonu video atacağım. <laughs> Geri zekalı. Vurma. Bu taktiği Enes'ten çaldım. Brrr.
Nasıl oldum lan ben onu?
I'm too pretty.
Ben nasıl öldüm? Roza at şunu artık he. Sinirim bozdu. Ezerim sizleri be. <laughs> Kıran kırana. Tıt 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 tıt. Neyse telif yiyeceğiz şimdi. <laughs> Run.
Check out my guns. <laughs>
Oh hey. Yaşasın. Alkış. <laughs> Ya Allah.
Watch out, here I come.
Videodayım bak, görev tamamlamam lazım. Görev çok az kaldı. 100.000 hasar vermem lazım. 7 dakika olmuş, doğru. Girebilir misiniz? Heh, sağ olun. Google YouTuber. Şu Google YouTuber'ı maçlarda çok görüyorum. Arkadaşlar onun anlamı ne ben bilmiyorum. Sürekli şu ismi görüyorum ya bütün maçlarda. Bir de hep rakip olarak geliyor. Yani sessiz olmam lazım. Karşı komşu uyuyor. Ah. Sessiz olmam lazım. Ben sessiz konuşuyorum zaten ama hala sessiz konuşamadım. Hala sessiz konuşmam lazım diyorum. Sessiz konuştuğum halde oldu. Ben şu duvarı yıkayayım. Ultimi atacağım yerin. Dır.
Nice headshot. You're too pretty.
Adamın ismi Papi.
Brawn and too good.
<laughs>
No way.
Ya beni bir sal. Sen de no gelme.
Prime time, baby.
Aa, bir gol atamadık.
Bullet storm. Nice headshot.
At lan artık.
Time for trouble.
Hay beynini. Ne yapıyorsun <laughs> gerizekalı, atsana ya. O kadar adamları öldürdüm. At lan at. Aha. O bizim kaleye atıyor mal.
Too pretty for pain.
Ya yemin ediyorum insanlar mal ya. Bırak sen Brawl Stars oynama anasını ya. Tövbe ya.
Watch out, here I come.
Güzel. 10 elmas. 30 elmasım var. Gidip hemen kostüm alacağım. İyi. Bir kere olsun videoda hayırlı bir şey yapabildim. Bandit eşeli gel. Hesapta bandit eşeli yok. Bandit doğru söyleyebildim mi ki? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Elimi birbirine çok vurdum. <laughs> Evet, görüşürüz.